Herkese merhaba dostlarım. Koronalı günlerden herkese merhaba. Videolara devam etmeye çalışacağım bugünlerde. Zaten yapacak başka bir işimiz de kalmadı. Simba ile şimdi yine parka geldik. Gördüğünüz gibi başka bir şehirdeyim. Memlekete geldim. Benim de çalıştığım yer kapandı İstanbul'da. Zor günler, kötü günler. Ama bir şekilde aşacağız, halledeceğiz yani. Moralimizi yüksek tutmak lazım. Ben de videoları çekmeye devam edeceğim. Sonuçta hayattayız. Büyük ekonomik kaygılar içerisindeyiz. Hastalıktan korkmasak, hastalığa karşı önlem alma durumunda kalsak bile ya da bütün önlemleri alsak bile ekonomik kaygılar içerisindeyim ben de hepiniz gibi. O yüzden İstanbul'dan Sakarya'ya geldim. Hem Simba için daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü Kadıköy'de çok kalabalık bir yerdeydim. Hem de ailemin yanında olmak istedim. Burada videolara devam edeceğim. Günde 2 kere dışarı çıkıyorum ben de evden. Mümkün mertebe asla zaruri bir şey olmadığı sürece dışarı çıkmamaya gayret ediyorum. Simba'yı çıkarıyorum. Zaten her yer boş. Vatandaş en azından ailemin yaşadığı yerde dışarı çıkmıyor gibi gözüküyor. Ben de bunu fırsat bilip ufak şeyleri dolduruyorum Simba'ya. Mecbur dışarı çıkarıyorum tabii. Siz de bence sokağa çıkma yasağı da gelmedi henüz. Bence gelecek bir süre sonra ama evinizin önüne de olsa hayvanlarımızı çıkarabiliriz. Hiç kimseyle yakın temas kurmadan, bütün önlemleri alarak maskelerimizi filan bir 20 dakikada olsa bir dışarı çıkarmalıyız bence. Ben çıkarıyorum ama gördüğünüz gibi ortam bu şekilde. Yani kimse yok. Biri gelirse de gerçekten 5 metreden fazla yaklaşmam yani. Maalesef bunları da yaşıyoruz, bunları da görüyoruz ama yine de buradan da güzel bir şey çıkarabiliriz. Yani nasıl çıkarabiliriz? Tabii saçma bir cümle de olmuş olabilir ama yani yaşam devam ediyor. Hayat devam ediyor. En azından yanımda Simba var. Onunla eğleniyorum, mutluyum. Daha fazla vakit ayırıyorum ona. Siz de bu zamanlarınızı köpeklerinize ayırabilirsiniz. Onlarla ilgilenebilirsiniz. Onlara eğitim verebilirsiniz belki. Ben de sonunda bir clicker aldım. Burada gördüğünüz gibi. Bir de bu ay Hav Hav kutusundan şöyle bir şey geldi.
İki taraflı. Bakın. Yani bunun bir tarafını mama doldurdum, ödül maması. Öbür tarafına da kaka poşetini doldurdum. Kayışına bağladım. Güzel bir alet oldu bu. Yani bunu beğendim bu ay. Bu arada Simba'yı ilk defa kıyafetli çekiyor olabilirim videolarda. Yağmur yağıyor ama sanıyorum son yağmurlar. Bundan sonra, bu haftadan sonra hava iyileşir diye umuyorum. Çünkü Simba'nın her yeri... Aslında ben yağmur severim ama Simba'nın <laughs> kulakları falan çok ıslandı. Neyse, kıyafeti var. Bunu da aldık bir ay, 1,5 ay önce falan. Hatırlamıyorum daha önce kıyafetiyle video çektim mi? Çekmiş de olabilirim. Yağmurluk aynı zamanda. Böyle geziyoruz işte. Parka geliyoruz. Zaten evim hemen şurada. Parka gelemezsek kalabalıksa, yani olmuyor kalabalık ama birkaç insan varsa evin önünde takılıyoruz. Hafif bir bahçe var burada. Zaten o yüzden buraya geldim. Onun yani ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorum. Siz de bence çok ufak da olsa bir 5 dakika 10 dakika bile olsa kimsenin olmadığı, bütün önlemlerin alındığı izole bir yerde köpeğinizi çıkarabilirsiniz. Yani ben çıkarıyorum. Bugünler geçecek inşallah. Bakalım, göreceğiz yani. Bunu da yaşadık. <laughs> Bütün dünya olarak. Zor bir durum tabii bizim gibi hayvanları olan insanlar için en çok zorlandığı olan kesimlerden biridir diye düşünüyorum. Çünkü bu hayvanların egzersize ihtiyacı var. Kalabalık şehirlerde yaşayan insanlar ne yapacak bilmiyorum. Ben yani İstanbul'dan buraya geldim. İmkan var. Burada bir ailem var. Burada böyle güzel bir ortam var. Yani tek başıma köpeği çıkarabileceğim alanlar var. Kimseyle muhatap olmadan. Bunu kullanıyorum. Tabii bu imkanları olmayan insanlar ne yapacak bilmiyorum. Şeye de değineyim. Dünyada arkadaşlar koronadan hayvandan insana geçen tek bir vaka bile henüz gözükmedi. Korona araştırmalar yaptım tabii ben de bu konuyla alakalı. Hayvanlardan insana geçmiyor deniyor. Ama tabii bunu benim söylemem ne kadar doğru onu bilmiyorum. Siz de girin bu işin uzmanlarının yorumlarını, uzmanlarının yazılarını okuyun. Ben onlarcasını okudum. Hayvanlardan, köpeklerden, kedilerden insana geçmeyen bir hastalık ve daha şu anda dünyada bir tane bile geçen vaka gözükmedi. Bununla ilgili telaşlar varsa bununla ilgili telaşlanmayın. Ama tabii önlemlerinizi de alın. Şimdi Simba'yı götürdükten sonra her yerini sileceğim, yıkayacağım tabii ki. Yine de ne olur ne olmaz yani. Hafife almamak lazım. Onun dışında İyiyiz. Yani Simba'nın hiçbir şeyden haberi yok. Ne korona biliyor, ne ekonomi biliyor. Yani dünya kendini kapattı, ticaret durdu. Hiçbir şeyden haberi yok. O takılmaya, mama yemeye ve oyun oynamaya devam ediyor. Mama yemeye devam etmiyor aslında. Bugünlerde biraz problem yaşıyoruz mama ile ilgili. Çünkü buraya geldikten sonra bütün düzeni bozuldu onun da. Mamasını yemiyor doğru düzgün. Dün zorla ağzına tıka tıka bir kap avuç avuç tıka tıka yedirdim gerçekten. Bugün de sabah böyle bir avuç içi kadar yedi. Baktım olmuyor, 10 dakika sonra kaldırdım yani. Siz de mama yemezse hayvan ısrar edin ama yani ikinci günde yemiyorsa kaldırma yöntemine gidin bence. Yemiyorsa 10 dakika sonra kaldırın. Akşam da yemiyorsa kaldırın. Başka bir şey vermeyin. Şimdi ben de vermeyeceğim. Çok uğraşmıştık mama düzeni çok güzel olsun diye. İstanbul'dayken günde 3 kere full dolu kabı yiyordu. Tam kilo almaya başlamıştı. Gelişme çağında bir de. Şimdi buraya gelince tabii bütün düzeni kaydı onun da. Buraya alışma dönemi olacak. O yüzden mama yemiyor olabilir. Yanımdan da hiç ayrılmıyor neredeyse evde. Ama alışacaktır. Tabii patron var. Patronla oynuyorlar. O konuda mutlu. Hava da almış oluyoruz. Yani bütün gün evdeyiz. Bütün gün evde zor. Bütün gün PlayStation oynuyorum. Film izliyorum. Çay yapıyorum. <laughs> PlayStation oynuyorum. Film izliyorum. Kitap okumaya çalışıyorum. Twitter'a girip dünyaya bakıyorum. Tekrar aynı şeyleri yapıyorum. Köpekle bir kaçamak en azından temiz hava. Onu da öneriyorlar tabii. Yani dışarı çıkmasanız bile en azından balkondan, camdan alın. Yani koronadan kaçacağız diye hep beraber psikolojik deli olmayalım yani. Delirmeyelim evde, bunalıma, depresyona girmeyelim. Dışarı çıkmıyorsanız bile en azından bir cama çıkın. Bir hava alın, oksijen alın. Oksijen bütün hastalıkların tedavisi yani. Temiz hava. Bilmiyorum, buradan böyle ahkam kesiyorum ama <laughs> işte konuşuyorum. Bugün Simba ile bir eğitim videosu çekemedim koronalı günlerde. Hava biraz düzeldikten sonra çekeceğim ama. Hepimiz evdeyiz. Çoğumuz evdeyiz en azından. Çoğumuz evdeyken böyle videolar paylaşmak istiyorum. Ne yapalım? Simba mutlu ama. Simba mutlu. Yani burada bir alışma sürecinde tabii ama hiç mutsuz değil. Patronla oynuyor, dışarı çıkıyor, geliyor. Hafif bahçe var, orada takılıyor. Geziyor yani. Sıkıntısı yok. İstanbul'da ufacık bir evde tabii, bir oda. Bir salon, ufak 1+1. Burada daha mutlu. Koronadan haberi yok. Dünyadan haberi yok. Maması alındı. <laughs> Maması önüne geliyor. Her şeyi var. Kira ödeme derdi yok. Fatura ödeme derdi yok. Bu ay sonunda. O yüzden mutlu. <laughs> Baksanıza şuna. Hep mutlu. Bugünlerde beni en mutlu eden şey bu. Yani zaten hayatıma girdiğinden beri en mutlu eden şeylerden biri. Ama bugünlerde canınız sıkılıyor, bir haber okuyorsunuz. Evdesiniz, geliyor, bir öpüyor, yalıyor, bir oyun oynamak istiyor, mutlu oluyorsunuz. Hayvan hep mutlu, hiç dertli değil. İyi bakılıyorsa tabii. Bu müthiş bir şey. Gerçekten terapi gibi işte, evde doktorum yani. Benim doktorum bakın. Profesör Doktor Simba. <laughs> Yani bir kere daha bugünlerde iyi ki almışım diyorum. Mutlaka siz de diyorsunuzdur. Şurada kuşlar kalktı. Onlara koşturuyor. Hazır video çekmişken bir şey göstereyim. Clicker'da elimdeyken dostlarım. Bu mama kutusundan mamamız var biliyorsunuz. Anlattım az önce. İçinden alacağım biraz mama. Aldım. Yani böyle saldığınızda da sizin yanınızda gezmesini, patronla falan da çıkıyor. Bir 5 metre falan uzaklaşıyor benden. Nasıl sağlıyoruz? Daha önce göstermiştim ama hazır video elimdeyken, clicker'ı da almışken göstereyim. Şimdi ben ondan uzaklaşacağım biraz. Şimdi başka köpek olsa kesin uzaklaşır. Hafiften sonra çağırırım ama şimdi sadece ben varken ben nereye gidiyorsam o da oraya gidiyor. Şimdi biraz uzaklaşsın. Lan gitsene. <laughs> Uzaklaşsana biraz. Simba buraya. Gel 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 gel. Aferin. Aferin oğluma. Rahat. Gez hadi. Hafif uzaklaştığında dostlarım, yani zırt pırt da hayvanı rahatsız edecek manada değil tabii ama hafif uzaklaştığınızda arada kendinize çağırıp clicker'a basıp mamayı verirseniz ileride çağırdığınızda size gelecektir. Hem size geldiğinde ödüllenmiş olur. Size gelmeyi güzel bir şey olarak kafasında şartlayacaktır. Simba buraya. Bakın. Bastık clicker'ımıza. Verdik mamışımızı. Bulamadın mı? Buldu, yedi.
Bu sayede bir yerde gittiğinizde, parka gittiğinizde, bir geziye gittiğinizde, saldığınızda, çağırdığınızda gelecektir. Mesela gel diyorsunuz, gelmiyor ve kızıyorsunuz. Hayvan bunu geldiğinde kızdığınızda olumsuz bir şey olarak kafaya kodlar. O yüzden her geldiğinde motivasyonunu çağırmak ve eğer öğrendiyse geldikten sonra öğrendi bu diye salmamak lazım. Pekiştirip ödül mamasını her geldiğinde, her çağırdığınızda vermek lazım. Ki böyle yanınızda rahat rahat gezebilsin. Yani durum bu dostlarım. Biraz havalar iyileşsin. Küçük küçük yardım, eğitim bir şeyler videolarına devam etmeye çalışırız aklımıza geldikçe konu. Onları bulamazsak da böyle Simba ile gezme videoları çekeriz. Vallahi hepinize sağlık, sıhhat diliyorum. Dikkat diliyorum. Önlem diliyorum. Yani yapılan ve söylenenlere harfiyen uymanızı rica ediyorum. Bugünleri atlatmayı diliyorum. Hep beraber, birlikte, bütün dünya olarak. Bu geçecek. Bu geçerken mutlu kalmalıyız. Kendimize motivasyonlar bulmalıyız, zor da olsa. Videoları izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu ara izlenmeler çok arttı. Yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Çok da yağmur yağmaya başladı. Telefon elimde sırılsıklam oldu. O yüzden videoyu bitireceğim. Hepinize mutlu günler. Görüşmek üzere. Simba.